Deniz Hoca kanalına hoş geldiniz gençler. Selamlar, sevgiler. Taktiklerle paragraf kampının üçüncü gündeyiz ve bu videoda paragrafta ikiye bölmeyi sizlere aktaracağım. Bu soru tipleri neler? Bu soruları gördüğümüz zaman nasıl yaklaşmalıyız? Taktiklerimiz, püf noktaları, çözüm teknikleri neler? Hepsini örnek sorular üzerinden aktaracağım. Yine böyle dop dolu bir video sizleri bekliyor. Vakit kaybetmeyelim, başlayalım diyorsunuz. Ama öncesinde ufak bir ricam var. O da bu videoyu beğenip kanalımıza abone olmanız. Bunu yaparsanız emeklerimi desteklemiş olursunuz. Aynı zamanda Instagram kullanıyorsanız mutlaka oraya da gelmelisiniz diyorum. Öyleyse üç, iki, bir, haydi başla hocam. Neydi konumuz? Paragrafı ikiye bölme. Öncelikle soru tiplerimize göz atacağız. Yani bu konuda nasıl sorular gelir? Şöyle iki tane soru yaygın olarak karşımıza çıkıyor. Bir, hangi cümle ikinci bir paragrafın ilk cümlesi olabilir? İki, paragraf ikiye bölünmek istenirse ikinci paragraf kaç numaralı cümle olur diyor. Yani aslında aynı şeyi farklı şekilde bizlere sormuş oluyor. Peki bu soruları görünce ilk başta ne yapmamız gerekiyor? Şöyle adım adım bakalım. Buradaki anahtar kelime şu: giriş cümlesi. Giriş cümlesi olmaya en müsait cümleleri tespit etmemiz lazım. Zaten ikiye bölme diyorsa burada iki farklı konu vardır. Aslında iki tane de giriş cümlesi vardır. Birinci cümle zaten birinci paragrafın cümlesi oluyor ki sorular genellikle ikinci paragrafı soruyor. Biz ilk giriş cümlesi dışında ikinci bir giriş cümlesi arayacağız. Mantığımız bu. Yani farklı bir konuya yönelmenin başladığı cümleyi tespit edersek zaten işimiz bitmiş oluyor. Bu kadar basit. Ve bu soruları çözerken şunu da aklınızda bulundurun. Birbirine yapı ya da anlam olarak bağlı olan cümleleri ayıramazsınız. Zaten bu cümlelerden bir tanesi giriş cümlesi olamaz. Bu da zaten mantıken de böyle. İlk cümle ikinci paragrafın ilk cümlesi tabii ki olamaz. Bunu da belirtmiş olalım. Peki nasıl soru çözeceğiz? Sorular nasıl gelir? Haydi bakalım şöyle bir örnek sorumuz gelsin. Sorumuz diyor ki bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar diyor. O zaman okumaya başlıyoruz. bir. Kitapçılarda gezinmeyi, kitapların arka kapaklarını okumayı, içlerine bakıp beni çarpacak bir cümle, gizemli bir işaret bulmayı çok severim. Tamam. Devam ediyoruz. Acelem yoksa kitapları yoklayıp koklayarak saatler geçirebilirim. Bak kitapçılarda gezmeyi, kitapların arkalarını okumayı vesaire bundan bahsediyor ilk cümlede. İkinci cümlede yine bunun bir devamı söz konusu. Aynı durum değişik bir şekilde ifade edilmiş. Üçüncü cümleye bakalım. Merak ettiğim her kitabı almaya çalışırım. Bak yine aynı şekilde kitapçıları geziyor, kitapları karıştırıyor, kitapları yoklayıp saatler geçiriyor ve merak ettiği bir kitap görürse de bunu almaya çalışıyor. Tamam, buraya kadar anlamsal bir bütünlük var. Şimdi gelelim dördüncü cümle. İnsanın kitaplarla alışverişini somut bir biçimde tanımlaması pek kolay değil. Ya buraya kadar yani bir, iki ve üçüncü cümlede kitapçıyı dolaşmasını, kitapları incelemesini, sevdiği kitapları almasından bahsederken birden insanın kitaplarla alışverişini somut bir biçimde tanımlaması pek kolay değil dedi. Farklı bir konuya atladı. Nerede atladı? Dördüncü cümlede atladı. Dolayısıyla doğru cevabımız C olacaktı. Gördüğünüz gibi ikiye bölme soruları oldukça kolay. Yeter ki farklı bir konuya atlanan cümleyi tespit edebilirsiniz. Yani ikinci paragrafın ilk cümlesini. Bundan sonrasını okumaya gerek yok. Okursanız da zaten yine şu birinci cümledeki durumun açıldığını göreceksiniz. Öyleyse gelin bir sonraki soruya göz atalım. Sorumuz diyor ki bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar diyor. Hemen okumaya başlayalım. bir. Tarih öncesi çağlarda mağara duvarlarını resimleyen insanoğlu toprak, kömür, bitki öz suları, kan, hayvansal yağlar, süt gibi organik ya da inorganik kökenli renk verici ve bağlayıcı maddelerden faydalanmıştır diyor. Yani aslında şunu ifade etmek istiyor. Tarih öncesinde mağaralarda çeşitli resimler çizmiştir. Bu resimlerde hangi maddelerden faydalanılmıştır? Bu sıralanmış. Yine devam ediyoruz. iki. Resimlerin çevre çizgilerini kazıyarak veya boyayarak çizmişlerdir. Yine ilk cümlede ifade edilen yargının bir devamı söz konusu. Orada resim çizerken hangi maddelerden yararlanılır bu anlatılmıştı birinci cümlede. İkinci cümlede ise kenarları nasıl oluşturulur bundan bahsedilmiş. Üçe bakalım. Bazı resimleri de bak bazı resimleri de diyor. Burada bir bağlaç var. Öncesindeki bir ifadeye atıfta bulunur bu. Bu nedenle üçüncü cümle ikinci cümlenin bir devamıdır diyebiliriz ama tekrar okuyalım. Bazı resimleri de ellerini boya karışımının içine daldırıp mağara duvarlarını bastırarak el izlerini çıkararak oluşturmuşlardır. Tamam, bu da üçüncü cümlemiz. Buraya kadar akışkanlık hep devam etti. Araya farklı bir konu girmedi. Şimdi dördüncü cümleye bakalım. Kimilerinde kaya yüzeyi hayvansal bir yağ ile kaplanmış, eller de kaya üzerine yerleştirilmiştir. Ya aynı şekilde hikaye devam ediyor. Eski çağlardaki mağara resimlerinden bahsediyor. Nasıl oluştuğundan bahsediyor. El izlerinin duvara basılmasından bahsediyor. Buraya kadar hep aynıydı. Şimdi gelelim beşinci cümleye. Anadolu'da bulunan kaya resimleri arasında en ilginç olanı Hakkari'nin Cilo Dağları'ndaki Gevaruk kaya resimleridir. Ya bak konuyu atladı. Yani buraya kadar hep böyle eski çağlardaki mağara resimlerinin oluşumlarından bahsederken birden Hakkari'deki kaya resimlerinden bahsetmeye başladı. Yani konu gördüğünüz gibi farklılaştı. Dolayısıyla hemen şu beşi yuvarlak içerisine alıyoruz. Bu resimler kaya yüzeyine açılan oyukların çizgiyle birleştirilmesiyle yapılmıştır ve gerek üslup gerekse konu olarak farklı tarihsel evrelerin etkilerini üzerinde taşır. Yine Gevaruk Kaya resimleriyle ilgili bilgi vermeye devam etti. Yani şuraya kadar aslında şurası birinci paragrafımız. Buradan sonrası ise yani şurası da ikinci paragrafımız. Dolayısıyla ikinci paragraf neyle başladı? Beşinci cümleyle başladı. Bu da A şıkkında yine güzel bir soruydu. Ancak şunu da söylemem gerekiyor ki gördüğünüz gibi Dikkatli bir şekilde bakarsanız, mantığını kavrarsanız ikiye bölme soruları oldukça kolay. E bu soruda da, bundan önceki soruda da bunu gördük. Şimdi üçüncü soruda da görelim. Ne kadar basit olduğunu o soruda da görmüş olacağız. Hadi bakalım, üçüncü sorumuz geldi. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisi de başlar diyor. Hemen okumaya başlıyoruz. Gelenek, kuşaktan kuşağa iletilen, yaptırım gücü olan kültürel kalıntılar, alışkanlıklar, bilgi, töre ve davranışlardır diyor. Tamam, geleneğin bir tanımını yapmış birinci cümlede. İki. Bu kavram, yani gelenek, bak zaten devamı bu kavram diyorsa yeni bir paragrafın başlangıcı olabilir mi? Olamaz. Dolayısıyla ikiyi eliyoruz ama ben tekrar okumaya devam ediyorum. Bu kavram insanların geçmişteki inançlarına göre şekillenmiş ve yaşamlarını nasıl sürdürdükleriyle ilgili olmuştur. Tamam, kavramla ilgili yine ek bir bilgi verdi. Üçüncü cümleye bakalım. Geleneklerin ve göreneklerin bazılarının toplumun gelişmesine engel olduğu, buna rağmen halkın geleneklere sıkı sıkıya bağlandığı bilinmektedir diyor. Ya şu iki cümlede bak, geleneğin bir tanımı yapılmış, onunla ilgili detaylı bir bilgi verilmişken üçüncü cümlede farklı bir konuya giriş yapıldı ve denildi ki gelenekler ve görenekler bazı toplumların gelişimlerine engel olmuştur. Farklı bir konuya giriş yaptık. B konusuna giriş yaptık. Zaten ikiye bölme sorularında hep vurguluyoruz. İki konu vardır. A konusu, B konusu. E burada da B'ye bir giriş yapılmış. Ancak cevabımız her ne kadar belli olsa da ben okumaya devam ediyorum. Gelenekler çok katı ve gelişmeye engelleyici olsa da, bak burada da halkların gelişmesi engel olduğu ifadesi vardı. Aynı anahtar kelime burada da var. Yani bu bunun devamı oldu aşikar. Tekrar okuyacağım. Gelenekler çok katı ve gelişmeye engelleyici olsa da halk bunlardan vazgeçmek istemez. Çünkü değişim insanları korkutur dedi. Beşinci cümleye bakıyoruz. Değişimin doğasında, bak burada değişimden bahsetti. Burada yine değişimden başladı. Yani anahtar kelimeler tekrarlandı. Bu da şunu gösterir. Beşinci cümle aslında dördüncü cümlenin bir devamı. Tekrar okuyalım. Değişimin doğasında her zaman için bir stres, kaygı ve belirsizlik vardır. Değişince hayatından bazı şeylerin yok olacağını, yine bakın arkadaşlar değişimden bahsediyor. Yani altıncı cümlede beşinci cümlenin bir devamı. Burada farklı olan, farklı bir konuya giriş yaptığımız cümle hangisiydi? Üçüncü cümleydi. Dolayısıyla cevabımız Edirne olacaktı. Yine güzel ama gördüğünüz gibi basit bir soru. Çünkü ikiye bölme soruları basit. Yeter ki bu mantıkla ilerleyesiniz. Bitti mi? Hayır. Bir soru daha çözelim. İyice pekiştirelim. Sorumuz diyor ki bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf hangi cümleyle başlar diyor. Okumaya başlıyoruz. Yunus Emre'nin en çok bilinen eseri divanıdır. Tamam. Bu eserin, bu eser dediği için zaten bunun giriş cümle olma şansı yok ama okuyorum. Bu eserin aslını veya en eski nüshasını tespit etmek oldukça zordur diyor. Yani yine bakın bağlantı var. Devam eden bir cümle, giriş cümlesi olamaz. Üçüncü cümleye bakıyorum. Yunus Emre Divanı'nın Türkiye, dünya veya şahıs kütüphanelerinde elliden fazla yazma nüshası bulunmaktadır diyor.
Bak burada nüsha konusunu açtı. Burada nüshalardan bahsetti. Yani üçüncü cümlede yine ikinci cümlenin bir devamı. Buraya artı koyabilirim. Bu kendisinden önceki cümleyle bağlı, yani giriş cümlesi olamaz. Devam ediyoruz. Bu eserler, bak bu eserler diye başladığı için zaten bunun giriş cümle olma şansı yok. Bu eserler dediği elliden fazla yazma nüshasıdır. E, dolayısıyla bu da yine bağlantı bir cümle. Giriş cümlesi olmaz ama okumaya devam ediyorum. Bu eserler daha sonra şifai olarak derlenmiş veya bir yazmadan istinsah edilmiş nüshalardır. Yani buraya kadar bakın arkadaşlar hep aynı paragraf devam etti. Şimdi beşinci cümleye bakalım. Bugüne kadar yapılan araştırmalarda Yunus Emre'nin kendi kaleminden çıkmış bir nüshaya rastlanmamıştır. Dikkat ettiniz mi? Burada Yunus Emre'nin nüshalarından bahsederken birden konuyu biraz böyle değiştirdi. Yeni bir bakış açısıyla devam etti ve dedi ki bugüne kadar yapılan araştırmalarda Yunus Emre'nin kendi kaleminden çıkmış bir nüshaya rastlanmamıştır dedi. Konuyu değiştirdi. Bak dikkat et. İlk bölümde nüshalardan bahsetti tamam ama kaç tane olduğu, nerede olduğu vesaire bunlardan bahsederken birden pat diye bugüne kadar hiçbir nüsha Yunus Emre'nin kaleminden çıkmamıştır diye yeni bir konu açtı. Dolayısıyla aslında buradaki beşinci cümle yeni bir paragraf. Bunun yanına yıldız bırakıyorum ve okumaya devam ediyorum. Eski ve yeni el yazması Yunus Emre divanları içinde on beşinci yüzyılda istinsah edildiği anlaşılan Süleymaniye Kütüphanesi Fatih bölümünde bulunan el yazması nüshasıdır. Burada da yine Yunus Emre'nin kaleminden çıkmış bir nüsha rastlanmamaktadır dedi ya. Burada da yine eski ve yeni el yazması nüshalarından bahsetti. Yani bu konunun bir devamı olarak da biz altıncı cümleyi alabiliriz. Dolayısıyla burada yeni bir konuya başladığımız yer beşinci cümle, doğru cevabımız Denizli olacaktı. Ve tekrar yakından göz atacak olursak beşinci cümlede dedi ki Yunus Emre'nin kendi kaleminden çıkmış bir nüsha yoktur. Devamında da en eski nüsha olarak da on beşinci yüzyılda yazılmış gibisinden bir ifade kullandı. Yani bu cümleyi destekler nitelikte bir ifade sıraladı. Dolayısıyla cevabın beş olduğu aşikar diyorum. Ve böylelikle bugünkü taktiklerle paragraf kampı videomuzun sonuna geldik. Bu videoda sizlere paragrafta ikiye bölmenin mantığını anlattım. Gördüğünüz gibi bu sorular geliyorsa çözmesi oldukça basit. Sadece benim bakış açımla buraya yaklaşmanız yeterli olacaktır. Bu arada eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, daha da önemlisi düşüncelerinizi olumlu ya da olumsuz fark etmez benimle paylaşmayı unutma. Bu fikirleri ben çok önemsiyorum. Bu düşünceleriniz benim için paha biçilmez nitelikte. O yüzden yorumlarınızı esirgemeyin diyorum ve T Y T, A Y T çalışması da yapıyorsanız onlarla ilgili çalışmalarımız da kanalımızda mevcut. Onlara da göz atmanızı tavsiye ediyor. Instagram'da takip ederseniz çok sevinirim. Bir sonraki derste, bir sonraki videoda tekrar görüşürüz. Kendine iyi bak. Hoşça kal.